Samet.
Efendim Onur Bey.
Dönsene. Önce bir Lale'nin çiçekçisine uğrayalım. Sonra şirkete geçeriz.
Tamamdır Onur Bey. Dayanamadı.
Ay canım benim. Sen ne güzel açmışsın. Sen de götürüp hediye edeyim mi? Ha? Hayır mı? Hayır efendim, evet. Kendi ellerimle dikeceğim seni tatlım.
Hadi anne çıkmıyor muyuz?
Çıkıyoruz işte, bunu aldım. Ne güzel açmış değil mi? Evet. Kendi ellerimle dikeceğim onu.
Anne niye sen dikiyorsun? Bahçıvanları vardır herhalde yani.
Nasıl ya? Ben kendim dikeceğim, onunla vedalaşacağım, öpeceğim, koklayacağım tekrar tekrar. Şunun güzelliğine bak. Ee, evde yetişmişin hali başka oluyor.
İyi peki sen bilirsin. Aa eniştem geliyor.
Merhaba.
Aha. Merhaba.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin enişte.
Hoş bulduk. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol.
Delikanlı kim?
Ha, Lale'nin nişanlısı. Ben sana anlatırım sonra.
Lale burada mı?
Ee, tabii ki.
Müsaadenizle. Kolay gelsin.
Biz buluşacak mıydık?
Yo. Buralarda işim vardı da geçiyorken bir uğrayayım dedim. Hem de merak ettim tekrar başım falan döndü mü diye.
İyiyim. Dönmedi.
Başka bir problem falan?
Yok.
Güzel.
Yani dönerken bir midem bulandı ama Allah'tan Doktor Onur yanımdaydı.
Gördüm gördüm. Sen ablamlarla gitmeyecek miydin Lale?
Onlarla gidecektim ama beni beklememişler. Doktor Onur da bana ısrar edince.
Anladım. Sen beni arasaydın ben seni bırakırdım Lale.
Yok hiç rahatsız olma diye ben de söylemedim sana Onurcuğum. Neyse zaten biz de size gidecektik. Annenler bekliyor.
Ay, ayakkabı burada kalmış. Siz rahatınıza bakın çocuk.
Ee, bu konuyu daha sonra konuşuruz canım.
Bir şey içer misin Onur? Seninle ilgilenemedik ama.
Efendim çok sağ olun. Ee, hem holdingde işlerim var hem de sizi daha fazla tutmayayım.
Tamam canım.
Lale'cim görüşürüz.
Görüşürüz.
Efendim hoşça kalın tekrar. Kolay gelsin.
Güle güle enişte.
Hoşça kalın. Hayret bir şey ya. Geçmiş karşıma bir de Doktor Onur bıraktı beni diyor. Seni bırakabilir ama benim çocuğumu asla bırakamaz Lale. Ben Pelinsu'yla yemek yiyecektim değil mi? Hangi birine yetişeceğimi şaşırdım ya. Kafa kalmadı, yemin ediyorum kafa kalmadı ya. Efendim. Ee, evet, e, geliyorum tabii, geliyorum. Yok, biraz trafik var da o yüzden. Tamam. Hoşça kal.
E, Nilüfer Hanım, e, bu nasıl yapıyorum? Arj, argıjın, argajın, ar...
Arajman.
Ha. E, onu becerebiliyor muyum Nilüfer Hanım?
Ya, ya Allah aşkına Kurtuluş ya. Ya bari bana Nilüfer de ben senin karınım ya.
Bilemedim ki şimdi ayıp olmasın.
Olmaz.
Nilüfer.
Kurtuluş.
Hu hu. Hadi bakalım brunch yolcusu kalmasın. Nilüfer'cim bir şey olursa beni ararsın tamam mı tatlım?
Tamam anneciğim.
Ha, hafızası yerine gelirse biliyorsun kafaya bir tane.
Ama anne aşk olsun ya.
Hoşça kalın Kurtuluş Bey.
İyi günler, iyi günler Songül Hanım. <laughs>
Sana ne oluyor kız böyle bir laf çaktırıyorsun oğlana, bir kıskandırıyorsun, bir imalar falan.
Üf, ne kıskandırması anne Allah aşkına ya.
Kızım baksana, sen bu yoldan giderken ben dönüyordum. Şimdi bakma benim yalnız olduğuma. Biz de aşık olduk, neler yaşadık. Hiç bana yutturamazsın.
Aynen öyle abla. Resmen kıskandırmaya çalıştın eniştemi.
Ay sizin ikinizin de içi kötü. Ya ben size durumu anlattım sadece.
Allah Allah. Peki niye Doktor Onur'la döndüğünde bizimkiyle dönmedin?
Çünkü Onur Bey yürüyüş yapmak istedi. Ben de yorulduğumu söyledim. Ablamlarla dönecektim. Beni bırakıp gitmişler.
Aa, ne güzel bir yalan. Ben bunu yiyeyim. Hadi oradan. Allah Allah. Her şeyi en son ben duyuyorum. Ama tam duyuyorum. Benden bir şey saklayamazsınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.